Herkese tekrardan selamlar. Bugün otuz beş bin lirayla kırk bir bin lira arası olan gaming laptopları derledim. Videoda R T X dört bin elli ve R T X dört bin altmış laptoplar olacak. Videoya destek vermek isterseniz videoyu sıfır yirmi beş veya sıfır elli hızına alarak sonuna kadar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede de kanala destek olmuş olursunuz. Linklerini de hepsi açıklamalar kısmında olacak. Videoya Lenovo'nun L Q laptopuyla başlayalım arkadaşlar. Hepsi buradan koydum. Zaten linkler açıklamalar kısmında olacak. İşlemci tarafına baktığımız zaman Ryzen yedi yedi bin dört yüz otuz beş H S kullanılmış. Kendisi sekiz çekirdek on altı threadlik bir işlemci. Video kurgu oyun tarafında başarılı bir işlemcidir, tercih edilebilir. Cinebench R yirmi üç multicore sonuçlarını koyacağım her işlemcinin. Bunu da sağ alt tarafa koyarım. Yanlış hatırlamıyorsam on üç bine yakın bir Cinebench R yirmi üç multicore performans skoru alıyor. Bu multicore yani çoklu çekirdek skoru bir işlemcinin ne kadar yüksekse teorik olarak iş uygulamalarında o kadar iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Skor artınca performans da artıyor. Tabii ki bu teoride. Çünkü bazı uygulamalar bazı işlemcilerle daha iyi optimize bir şekilde de çalışabiliyor. Ama işlemcimiz güzeldir. Video kurgu falan yaptırır. on iki gigabayt D D R beş bir RAM var. on altı gigabayt neden koymadıklarını anlayamadım. Fakat RAM'leri, fakat RAM'leri söküp yeni laptop RAM'lere alabilirsiniz. bir terabayt B M iki S S D'miz var. Yeterli gelebilir. yüz kırk dört hertz Full H D bir ekranımız var. Yani bin seksen p on beş nokta altı inç. Ekran kartı tarafında da R T X dört bin elli kullanılmış. dört bin ellinin yüz beş wattlık versiyonu kullanılmış. Bu watt mevzusundan hiç haberiniz yoksa sağ üstte kartlara koyduğum watt videomu izleyebilirsiniz. Biraz eski video olmasına rağmen hala iş görür bir video. Sadece şunu söyleyeceğim. Gaming laptop alıyorsanız, yani oyun oynama amacı hem de ağır ekran kartına yük bindiren uygulamalarda çalışacaksanız minimum alacağınız dört bin elli ve dört bin altmış laptopun ekran kartı wattı altmış watt olsun. altmış watt'tan daha düşük bir laptop almayın. Bir de şunu söylemek istiyorum. yüz watt ile yüz kırk watt laptop arasında dört bin elli ve dört bin altmış için çok fark yoktur. yüz watt'ın üstüne çıktıktan sonra çok çok performans farkı oluşmuyor. bir veya iki F P S oynuyor açık söylemek gerekirse. İnternetten testlerine bakabilirsiniz. Çünkü yüz kırk wattlık laptop alsanız da o laptop zaten yüz kırk watt'a çıkamayacak arkadaşlar. Laptoplar ısınan bileşenler. Yani yüz kırk wattlık bir ekran kartı koymalarının çok bir mantığı olmuyor. Her neyse. Biraz da dört bin ellinin kendisinden bahsedelim. D L S S üç desteğimiz vardır. Frame Generation desteği vardır. Gene Frame Gen'i kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ben oyun oynamayacağım, iş yapacağım diyorsanız Nvidia'nın Studio driverlarını kullanabilirsiniz. Bu saydıklarım videodaki tüm laptoplar için geçerli. Çünkü dediğim gibi bu videoda dört bin elli ve dört bin altmış laptoplar olacak. Bu saydıklarım da her iki ekran kartında var arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntınız olmasın. Oyun tarafında da internetten oyun testlerine bakabilirsiniz ama bin seksen p'de çoğu oyunu yüksek grafik ayarlarında altmış F P S üstü oynatır arkadaşlar. D L S S destekli oyunlarda zaten daha da yüksek F P S'ler alırsınız. Triple A oyunlar için diyorum. Yoksa C S iki, Valorant falan çok rahatlıkla yüz iki yüz F P S oynatır. Hani yüz kırk dört hertz ekranın nimetlerinden faydalanabilirsiniz. Kasa ve soğutma sistemi olarak da piyasadaki güzel modellerden biridir.
Diğer laptopumuz Game Garage'ın bir laptopu. Hemen şunu söyleyeyim. Game Garage'ın laptopları M S I fabrikalarında üretilir. Bilmeyen, bilmeyenler için bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Birçok laptopu M S I fabrikalarında üretiliyor Game Garage'ın. İsterseniz kendi sitesinden de bakabilirsiniz. Ben Amazon'dan koydum. Ryzen beş yedi bin beş yüz otuz beş H S kullanılmış. Kendisi altı çekirdek on iki thread'le gelir. Daha deminki işlemciyle çok çok performans farkı yok arada. Cinebench skorunu da yan tarafa koyarım. Siz karşılaştırmasını yaparsınız. on altı gigabayt D D R beş RAM'imiz var. Yetecektir. beş yüz gigabayt B M iki S S D'miz var. Yetersiz gelebilir. Ve R T X dört bin elli ekran kartı var. Gene yüz beş wattlık bir dört bin elli ile beraber geliyor. Gene yüz kırk dört hertz I P S ekrana nereden bakarsanız bakın aynı renk doğruluğunu veren ekranla birlikte geliyor. DOS yani işletim sistemi kurulu olmayarak geliyor. Bir de çanta hediye ediyor. Soğutma sistemine bakacağımız zaman kötüyle ortalama arası diyebiliriz. Bilen o kadar iyi soğutmaz fakat kullanıcıyı da memnun edecektir arkadaşlar. Kasa kalitesi falan olarak da tabii ki Lenovo'nun yanına yaklaşamaz ama gene M S I fabrikalarında üretildiği için hani normalden biraz daha kalitelidir. Yani zaten çoğu laptop plastik kasa kullanıyor. Bazılarında sadece ekran kapağı alüminyum oluyor ve veya buradaki klavyenin olduğu kasa alüminyum oluyor. Ama öyle çok dandik bir malzeme kullanıldığını düşünmüyorum ben. İsterseniz İstanbul'daki mağazalarına gidip de bakabilirsiniz. Hayır, videoda sponsorluk falan hiçbir şey yok. Bunlar tamamen benim kendi önerilerim. Kısacası güzel laptop, isteyen alabilir. Diğer Game Garage laptopumuzda daha demin gösterdiğim laptopla tamamen aynı. Tek fark otuz iki gigabayt D D R beş RAM ve bir terabayt M iki S S D ile gelmesi. Şahsen aradaki fiyat farkını ödeyip otuz iki gigabayt RAM ve bir terabayt M iki S S D ile almanız daha mantıklı olacaktır. Gene aynı şekilde işletim sistemi kurulu olmadan geliyor. Windows on bir kurabilirsiniz videodaki tüm laptoplara. Aynı şekilde Linux'ta sorunsuzca kurabileceğinizi düşünüyorum ben. Gene çantada hediye ediyor. Kısacası otuz iki gigabayt RAM, bir terabayt M iki S S D konfigürasyonuyla almak istiyorsanız bu fiyata da satın alabilirsiniz. Özellikle video kurguluyorsanız veya RAM'e ihtiyacınız varsa bu modeli tercih edebilirsiniz. Hazır almışken otuz iki gigabayt RAM'le de almanızda fayda var. Tabii ki gaming laptoplardaki RAM'leri veya S S D'leri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunda herhangi bir şekilde sıkıntı olmaz. Diğer laptopumuz da H P Victus'un laptopu S on modeli. Model uzantısının hepsini okumayacağım. Gene Ryzen beş bir işlemciyle geliyor. sekiz bin altı yüz kırk beş H S işlemcimiz. Kendisi altı çekirdek on iki thread'de geliyordu. Cinebench R yirmi üçte de on dört bine yakın bir performans skoru elde ediyordu diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Gene ben sağ alt tarafa koyarım. sekizinci nesil bir Ryzen işlemci kendisi. Yani burada gördüğünüz iki laptoptan da işlemcisi daha yeni arkadaşlar. Hatta üç laptop bunu da sayarsak. Daha demin gösterdiğim laptoplardan daha yeni bir işlemci kullanılıyor kısacası. Gene on altı gigabayt D D R beş bir RAM var. beş yüz on iki gigabayt B M iki S S D'miz var. Bu arada genel olarak çoğunlukla laptoplarda çift kanal D D R beş RAM kullanılır. Fakat bunu satıcıya sorun arkadaşlar merak ediyorsanız. Çünkü genel olarak sitelerinde de yazmazlar. Gene R T X dört bin elli kullanılmış. Burada dört bin ellinin yüz yirmi wattı kullanılmış.
Yani daha demin gösterdiğim laptoplardan çok çok az da olsa F P S farkı olacaktır. Diğerlerine göre biraz daha F P S alacağınız. Tekrar ediyorum, yüz yirmi wattlık bir dört bin elli kullanılıyor. on altı nokta bir inç bir ekranı var. Full H D ve bin dört yüz ve yüz kırk dört hertz olduğunu söyleyebilirim. Gene I P S bir panelle birlikte geliyor. Bakın burada da hatta RAM'in çift kanal olduğunu yazmışlar teknik detaylar sekmesine. Ve gene burada ekranın I P S olduğunu görüyorsunuz ve Full H D yani bin seksen p ile beraber geldiğini görüyorsunuz. Kasa kalitesine baktığımız zaman da yani çoğu teknoloji marketlerinde zaten bulup deneyimleyebilirsiniz H P Victus modellerini. Ortalama bir his verdiğini söyleyeyim. Bence Lenovo'nun L O G modelleri, yani videonun başında gösterdiğim model daha güzel bir kasa kalitesine ve sağlamlığına sahip. Aynı zamanda ekran olarak da bence Lenovo daha iyi ama H P'nin de gideri var hani arkadaşlar. Gene alınabilecek güzel laptoplardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu arada R T X dört bin elli hakkında başta oyun için konuştuk fakat biraz daha detaylandıracak olursam, ya ben sürekli rekabetçi oyun oynuyorum diyorsanız bu ekran kartı tam sizliktir. Şimdi dört bin altmış modellere bakacağız. Ben daha çok triple A oyun oynuyorum diyorsanız şimdi göstereceğim dört bin altmış modellere de bakabilirsiniz. Çünkü yüksek bütçeli triple A oyunlarda dört bin altmış dört bin elliye göre biraz daha fazla performans veriyor. Rekabetçi oyunlarda da daha performans vermesine karşı rekabetçi oyunlarda zaten ekran herzinden daha yüksek F P S alacağınız için o F P S'i görmeniz mümkün değil arkadaşlar. Ne demeye çalışıyorum? yüz kırk dört hertz bir ekran olduğunu varsayarsak laptopun iki yüz F P S'de alsanız, iki yüz altmış F P S'de alsanız ekranda canlı canlı yüz kırk dört kare saniye oranını göreceğiniz. yüz kırk dört F P S'in üstüne çıktığınız oyunlarda V-Sync'i açmanız bence daha mantıklı. Ekranda falan da yırtılma olabiliyor çünkü monitöre baş edebileceğinden fazla kare gönderirse bilgisayar veya kare üretirse diyelim, ekranda yırtılmalar meydana gelebilir. Bunun için de laptoptan V-Sync'i açabilirsiniz arkadaşlar. Ve dört bin altmış modellere bakalım. Gene H P Victus'un bir modelini koydum. Bu sefer F B uzantısıyla birlikte geliyor. Ryzen yedi sekiz bin sekiz yüz kırk H bir işlemci var. Kendisi sekiz çekirdek on altı thread ile birlikte geliyor. Gene yeni işlemcilerden biridir arkadaşlar. sekizinci nesil Ryzen işlemci. Hayır, daha yeni Ryzen modeller var, Ryzen'in A I çipleri. Fakat onlar piyasada çok yaygın olmadığı için Cinebench'te de gene on dört bine yakın bir performans skoru elde ediyor. on altı gigabayt D D R beş birim var. bir terabayt B M iki S S D'miz var. D D R beş olduğunu tekrardan söyleyeyim ve R T X dört bin altmışın burada yetmiş beş wattlık versiyonunu kullanıyorlar. F B uzantısıyla gelen dört bin altmış arkadaşlar yetmiş beş watt gelir. Burada sekiz gigabayt V RAM avantajından da bahsedeyim. dört bin elli bildiğiniz gibi altı gigabayt V RAM'le birlikte geliyor fabrika çıkışlı olarak. dört bin altmış ise sekiz gigabayt V RAM'le birlikte geliyor. Özellikle hem yayın yapacağım hem de oyun oynayacağım diyorsanız dört bin altmış almanızda fayda var. V RAM'in avantajını da hem yayın hem de oyun oynarken görebilirsiniz arkadaşlar. Daha demin saydığım D L S S, Frame Generation, Studio Driver gibi tüm teknolojiler de bu laptop için geçerlidir. yüz kırk dört hertz bin seksen p ekranla birlikte geliyor. Keşke bin dört yüz kırk p bir ekran olsaymış. Çünkü bin dört yüz kırk p'de bile dört bin altmış D L S S ile iyi bir performans veriyor.
Ama dediğim gibi Full H D bir laptop olduğunu söyleyeyim. Bakın burada da zaten tüm teknik detaylarını yazmışlar. Ekranımızda I P S. Ve son laptopa gelelim. Videoda bir de Asus T U F laptop olsun istedim. T U F'ın A on beş modelini koydum. A on beşler iki üç sene önce falan özellikle Ryzen versiyonları çok kötüydü soğutma konusunda. Fakat kendini toparladı. Gene tatmin edici bir kasa yapısı olduğunu söyleyebilirim. Bence Lenovo ile yarışacak seviyede bir kasa kalitesi var. Ekran kartından başlayalım. yüz kırk wattlık bir ekran kartı var. Videoda en iyi performans gösterecek ekran kartı bu arkadaşlar direkt. dört bin altmışın yüz kırk wattlık modeliyle birlikte geliyor. yüz altmış beş watt veya yüz seksen watt dört bin altmış yok diye biliyorum ben piyasada. Zaten bunun yüz kırk watt olduğuna bakmayın arkadaşlar. Çoğu oyunda dediğim gibi yüz kırk wattı göremeyecektir bile. Bunun sebebi tabii ki laptopların ısınması. Hele Türkiye'de yaz ayları geliyor bildiğiniz gibi. Laptoplar cayır cayır yanacak. Yapacak bir şey yok. Olabildiğince yatak gibi ortamlardan uzun tutmaya çalışın. Laptopu boğmayın yorgan morganla. Çarşafın üstünde falan da oyun oynamayın. Mümkünse balkona çıkıp balkonda oyun oynayın. yedi bin beş yüz otuz beş H S işlemci kullanılmış. Daha önce bahsetmiştik zaten. Güzel bir işlemcidir. on altı gigabayt yine D D R beş RAM'le birlikte geliyor. beş yüz on iki gigabayt bir S S D var. on beş nokta altı inç Full H D işletim sistemi kurulu olmadan birlikte geliyor. on beş nokta altı inç yüz kırk dört hertz bir panel de var. Evet, en fazla F P S alacağınız laptop bu arkadaşlar. Çünkü ekran kartı en güçlü laptop bu, bu video içinden. Dediğim gibi linklerin hepsi açıklamalar kısmında olacaktı. En düşük laptopa baktığımız zaman da kasa kalitesi aslında videodaki en iyi modellerden biri. Aynı şekilde soğutma performansı da videodaki en iyi modellerden biri. Gene dört bin elli bir laptop alacaksanız bunu da tercih edebilirsiniz. Biraz daha düşük fiyata dört bin elli laptop bulabilirsiniz. Fakat eski nesil laptoplar var. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Aklınıza bir soru takıldıysa yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince tüm yorumları okumaya çalışıyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın.